Gonca Hanım, bir dakika konuşabilir miyiz?
Konu neydi?
Biz iş arkadaşıyız aslında. Ceyda Aran. Moda Muda yöneticiyim.
Memnun oldum.
Size birkaç soru sormak istiyordum. Ayşe ile ilgili. Yakın arkadaşmışsınız sanırım.
Evet, Ayşe benim yakın arkadaşım ama sorularınızı direkt Ayşe'ye sorsanız daha mantıklı olmaz mı?
Tam tersine. Yakınların yanıtlarına ihtiyacım var. Kerem'le olan ilişkisi hakkında ne biliyorsunuz? Ya da Berk'le?
Sen neyin peşindesin?
Hiçbir şeyin peşinde değilim. Aslında gerçeğin peşindeyim. Ayşe'nin bir şeyler sakladığını düşünüyorum.
Peki bana niye geldin? Diyelim ki ben çok acayip bir şeyler biliyorum. Sana arkadaşımı niye satayım?
Güzel soru. Niye yapasınız ki böyle bir şey? Biraz düşüneyim. Mesela para için çok para ya da kariyer. Üretim bölümünde çalışan biri yönetim ofisine daha yüksek maaşla geçmek isteyebilir. Öyle değil mi? Bunlar olabilir mi mesela?
Olabilir. Yani bu zamanda insanlar bu saydıklarınız için çok daha fazlasını yapabilirler. Ama ben tanımadığım birine arkadaşım hakkında atıp tutacak biri değilim. Benim tarzım değil. İyi geceler.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?